Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber son durumu bir konuşalım. Faiz kararına kadar geldik ve tabii ki beklentilerimiz var aslında. Çünkü faiz kararı öncesinde bir fiyatlama geliyorsa faiz kararından sonra ise tekrardan piyasaların yukarı yönlü hareketine devam etmesini aslında bekliyoruz. Olması gereken de bu. 25 baz puanı fiyatladığımız zaten düşünüyorum. Arkadaşlar, kripto varlık, altın, gümüş, Nasdaq, S&P zaten alayı Amerika'nın kölesi gibi bir şey aslında. Bu adamları izlediği politikaya göre zaten şekil alıyorlar. Bu politikalara göre ise tekrardan insanlar para kazanıyor veya kaybetmeye devam ediyor. Şimdi bizim beklentimiz zaten her zaman aynıydı. Bitcoin 17.000'deyken de aynıydı. 15'i düştüğünde de aynıydı ve beklentimiz her zaman o saatten sonra yukarı yönlü devam ediyordu. Yani Kasım'dan sonra aslında tüm piyasalar çıkışa kaldığı yerden devam etti. Altcoin'ler hariç onları katmıyorum. Onun dışında zaten gizli gizli ufak da olsa bir rally yapan piyasa görmüş olduk. Altcoin'ler haricinde onu hala söylemeye devam ediyorum. Şimdi peki yarından sonra ne olacak? Arkadaşlar öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Yarın faiz kararı zaten 25 baz puan neredeyse garanti gibi bir şey. Çünkü beklentiye bakıyorsun %99.2 oranında bu bekleniyor. Bu belli ki gelecekti zaten. Buradaki en önemli kriter Powell'ın yapacağı konuşma olacak. Şahin konuşmasını açıkçası beklemiyorum ama şunu her zaman söyleyecektir. İşte tekrardan 25 baz puan artırabiliriz yıl sonuna kadar muhabbetini her zaman yapacaktır bu adam. Zaten salmayacaktır piyasaları kolay bir şekilde. Şunu lütfen gözden çıkarmayın. Faizler artarken bile, yani yavaşlamaya doğru gitse de sonuç olarak artarken bile piyasalar rally yaptı ve bu saatten sonra son kez 25 baz puan geldikten sonra da en azından düşüreceklerse de biraz içeri almak için yükseltmeleri lazım diye düşünüyorum. Bitcoin Ağustos ayında 36.000'i 35.000'i zorladı zorladı. Ondan sonra tekrardan petrolün, doğalgazın bunları yükselmesiyle beraber piyasalarda risk başlayacak ve büyük rally öncesinde ise çok büyük bir çöküşün geleceğini her türlü zaten düşünüyorum. Bitcoin'i kademeli olarak zaten sattım biliyorsunuz. Küçük de olsa satmaya devam ediyorum. Bir kısmını ise uzun vade tutmaya devam edeceğim büyük rally için aslında. Altcoin'leri düşükten aldım. Amerika faiz indirmeye başladıktan sonra onlardan da deli kazanç elde edeceğimizi zaten düşünüyorum. Yani bilmiyorum sizin düşünceniz nedir fakat şunları ben aslında öngörebiliyorum arkadaşlar. Gerçekten bir rally yaşanacak. Piyasalarda kaçınılmaz gibi gözüküyor. Fakat ne zaman yaşanacak sorusunu sorunca da cevabını aslında Kasım'dan sonra alabiliyorum. Yani Kasım sonrasından sonra belki de piyasalar rally'e başlayacaktır. Çünkü hala belirsizlik ortamı sürmeye devam ediyor faiz kararlarından dolayı, Amerika'nın yaptığı politikalardan dolayı. Ha şunu da soruyorum arkadaşlar. Bu sıkı para politikası ne kadar daha devam ettirebilirler diye bakınca da çok fazla gerek kalmadığını aslında görmeye başladık. Çünkü adamlar enflasyonu beklentinin aşağısına indirerek, yani 3,0 getirerek zaten çok iyi bir iş başardılar. Bu saatten sonra çok deli faiz artışları zaten gelmeyecektir mantık olarak. Yani aslında rahatlamaya doğru gidiyoruz. Buradaki problem şu.
Biz rahatlamaya doğru giderken piyasalarda tekrardan bir geri çekilme olur mu? Bu soruyu soruyoruz. Zaten bunun sonrası rally arkadaşlar. Bunu zaten kaşarı falan yok. Bunu Amerika'daki adam da biliyor, Çin'deki adam da biliyor. Zaten şu anda ucuzdan belki de toplayanlar vardır bile ama adam diyor ki bu rally öncesinde bir kere daha darbe piyasaya vurulur mu? Petrol ve doğalgaz yüzünden tekrardan enflasyon patlak verebilir mi sorusunu sormaya çalışıyor. Bu sorulan cevabını ise hem faiz kararından sonra hem de petrol izleyeceği yoldan sonra bakmak lazım. Ki ben petrol yükselişler zaten bekliyorum arkadaşlar. Hala da beklemeye devam ediyorum. Bunun duracağı falan yok. Çünkü arz kısmı olaylarına bile adamlar zaten girişmişti. Bunu da fiyatlaması yavaştan gelmeye başladı. Çok fazla talep olduğunu da biliyorsunuz ve arz yetmiyor arkadaşlar. Mantık olarak fiyatın artması lazımdı zaten. Şimdi kısa vade ürünlere bir bakalım. Dolar endeksi tekrardan 100 seviyesinin üzerine atmış vaziyetlerde. Faiz kararından sonra gevşeme başlayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Biraz daha belki zorlar ama sonrasında tekrardan 100 seviyesine kadar zorlayacaktır ve yavaş yavaş kademeli olarak da aşağı yönlü inmesini bekliyorum. Tabii ki dolar endeksi aşağı yönlü inerken de piyasalar çıkıyor mantık olarak. Sadece tek sıkıntımız şu olacak. Az önce anlattığım faktörler gerçekleşirse tekrardan dolara bir hücum gerçekleşebilir ama o zamana kadar çok var. Ağustos ayında beklentim değişmedi. Hala ve hala bir yükseliş en azından bekliyorum düşüş öncesinde ve Amerika'da son kozunu yarın saat 21.00'da oynadıktan sonra dolar endeksindeki gevşeme devam eder. Piyasalarda bir rahatlama olur diye düşünüyorum. Eğer olmuyorsa, gerçekten hala ve hala para girişi yoksa geçmiş olsun arkadaşlar. Bu saatten sonra işler daha da sıkıntıya binmeye başlayacak. Benimle beraber 18'lerden Bitcoin alan varsa kar alma noktası zaten 30.000 ve üzeridir. Kısa vade Bitcoin'e bakarsan destek noktası zaten şöyle 28.800 seviyelerde arkadaşlar. Bakın burada aslında kritik bir nokta var. Şu trendin bozulmaması. Yani bu trend de bozulursa arkadaşlar gerçekten geçmiş olsun. Büyük ihtimalle bizi şu noktaya kadar geriye bile çekebilirler. Yani şu trendi kollayın. Bir de 28.500 seviyesine gerçekten çok önem veriyorum ben. Çünkü şu noktada kaybedilirse, özellikle şu çok fazla takıldığı ve direnç görevi gören noktada kaybedilirse büyük ihtimalle zaten 27.500'ler gündeme gelmeye başlayacaktır. Ben Bitcoin'de kısa vadeli dönüşler bekliyorum, haberiniz olsun. Hem RSI taraflarından kaynaklı olsun hem de zaten fiyatın gereksiz yere baskılanmasından dolayı olsun. Hacim girmiyor piyasaya evet, ama faiz kararından sonra piyasa otomatik olarak rahatladığı için birileri bunu almaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Haftalık bazda Bollinger Bandı'nın gitgide daraldığını görüyorsun ve bu daralmalardan sonra çok fazla sert hareketin geldiğini her yerde görebilirsiniz arkadaşlar. Örnek ver dersen zaten şurada bir daralma gerçekleşti. Sonrasında sert bir geri çekilme olduğunu görebiliyorsun. Onun dışında burada bir daralma gerçekleşti. Sonra aşağı yönlü sert düşmeye başladı. Burada bir daralma gerçekleşti. Sonra ise rally başladı vesaire vesaire. Yani şu anda yön belirleme kısmına geldiğimizi düşünüyorum. Ve altın tarafında dirençten reddemesi arkadaşlar çok pozitif bir olay değil. Fakat altının ben güçlü duracağını her türlü düşündüğüm için de Bitcoin tarafında da Ağustos ayında çok fazla sıkıntı görmek istemiyorum aslında. Olması gereken çıkışın devam etmesi ama arkadaşlar biliyorsunuz ki Amerika tarafının elinde Bitcoin'ler var Ve piyasaya bunu baskılayarak, yani piyasaya bunu sürekli satarak insanları baskılıyorlar. Tam çıkıyoruz derken Amerika müdahale ediyor. Tam çıkıyoruz derken bir daha müdahale ediyor. Tam çıkıyoruz derken biraz daha satmaya başlıyor. Yani bu şekilde Bitcoin'i baskılamaya çalışıyorlar ki zaten biliyorlar arkadaşlar Bitcoin bankacılık sistemine karşı olduğunu. Yani bunu çok fazla ileriye götürmek istemeseler de sonuç olarak buna o kadar müdahale ediyorsan demek ki burada bir şey var demektir. Bitcoin fiyatının ilerleyen dönemlerde 150 bin doları bile aşacağını düşünüyorum. Fakat arkadaşlar o zamana kadar biraz daha bizi sıkıntıya sokacaklar. Her rally öncesinde bir düşüş her zaman olmuştur. En azından herkesi trenden atmak için bir şeyler yapmışlardır. Korona patlamıştır, FTX batmıştır vesaire vesaire, bunları zaten biliyorsunuz. Bu tür olaylar tekrardan gerçekleşebilir. Hatta savaşların çıktığını bile biliyoruz sırf piyasaları manipüle olsun diye, insanların parası batsın yok olsun diye. O yüzden bu piyasanın hiçbir şekilde zaten garantisi yok. Sizden tek ricam şu: para kaybetmemeye çalışın. Para zaten kaybetmezsen bir şekilde kazanmaya başlıyorsun. Temkinli gitmenizi istiyorum sizlerden. Lütfen bu dönemlerde çok fazla gaza gelip de işte Kasım'da zaten rally başlayacak, ben buradan bunu alayım zaten Kasım'dan sonra çok daha fazla para kazanırım muhabbetine girmeye gerek yok. Yani çok çok fazla bir param varsa ve bir kısmını ayırmak istiyorsun uzun vade, tabii ki buralardan bile ayırabilirsin, o ayrı bir nokta. Ama kısa vadeli gerçekten para ihtiyacın varsa şu anda riskli ortam bitmedi hala. Amerika faiz indirene kadar da bu riskli ortam tükenmeyecektir diye düşünüyorum. Zaten global taraf çok fazla çıkış sergilediği için oradan da tırsmıyor değilim arkadaşlar. Çünkü bunların bir düzeltmesi gelse zaten Bitcoin'i etki etmeye başlayacak. Bakın arkadaşlar, ne zaman dip yapılsa illa bu beyaz noktaya kadar bir temasın geldiğini halving öncesi görebiliyorsun. Fakat bu noktaya gidene kadar ne kadar eziyet çektiğimizde görebiliyorsun. Mesela ne yapıyor? Çıkıyor geri düşüyor, çıkıyor geri düşüyor, tekrardan çıkıyor, tekrardan düşüyor. Yani inişli çıkışlı dönemler gerçekten yaşıyoruz. Mesela burada hiç düşmeden tekrardan beyaza kadar gitti ve tekrar sonra düşmeye başladı. Şimdi günümüze bakınca biz burada dibi yaptık. Beyaz nokta nerede? 46.540'larda. Oraya kadar gitmek zorunda mı? Hayır değil. Asla ve böyle bir şey yok. İndikatörler yanılabildiğini zaten bu sene görmüş olduk buradaki olaydan sonra. Yani beyaz kısma gitmese bile en azından beyaz ortalamaya bayağı yaklaşmasını aslında ben bekliyordum bir. Fakat ne oldu? Amerika baskılaya baskılaya bir şekilde bunu tutmaya çalıştı ve şu anda biz bu yeşil ve sarı ortalamaya bakarsak tutunduğumuzu zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz geçen sefer yeşil ortalamadan döndük. Şu an günümüze bakarsan da sarı ortalamanın nerede olduğunu görüyorsun. 28.600 28.500 seviyelerinde olduğunu görebiliyorsun. Yani bunlar çok önemli seviyeler. Eğer gerçekten yükselişin devam etmesini istiyorsak bu ortalamaların altında kalmamamız lazım. Şimdi bakın rally devam edecekse bizim bu ortalama aşağısına attığımız zaten görülmez. Bak burada bir kere atmaya başlıyor kendi. Sonra zaten ne oluyor? Düşüşler gelmeye devam ediyor. Ama buraya bakıyorsun, ortalamalar üzerinde kalıcılık sağlıyor. Çıkıyor, çıkıyor, durmadan çıkmaya devam ediyor. Bakın burada bir kere bile altına atsa zaten çok fazla düşüş gelmeye başlıyor. Sonra burada tekrardan altına atıyor ortalamaları. Sonra düşmeye devam ediyor Bitcoin tarafı. Yani biz bunları kaybetmemiz lazım. Bu iki ortalama bizim için çok önem arz ediyor. Rally'nin devamı için zaten bu ortalama kaybediliyorsa Belli ki bir şeyler ters gitmeye başladı bile. Bakın sadece o kısım da değil. Burada tekrardan altına attıktan sonra biraz daha düşmeye devam ediyor. İğne bazlı düşmeye devam ediyor. Sonra toparlıyor. Üzerinde kalıcılık sağlıyor. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Tekrardan tutunuyor. Bir daha gidiyor, tutunuyor, gidiyor. Altına hiçbir şekilde atmadığını zaten görebiliyorsun. Bak burada da tutunduğunu görebiliyorsun. Burada da tutunmaya devam ediyor vesaire vesaire diye gidiyor arkadaşlar. Bizim takip etmemiz gereken iki tane ortalama var. Bu ortalamaların aşağısına attığın piyasadan çıkabilirsin. Üzerine attığın tekrardan riskin kalktığını anladığın an ise tekrardan piyasaya giriş yapabilirsin mantığıyla şu anda hareket etmeyi aslında düşünüyorum biraz da olsa arkadaşlar. Bir de bunun aylık bazdaki kısmı var. Zaten aylık bazda bile arkadaşlar biz bu ortalamanın aşağısında değiliz. Şimdi bir de Golden Ratio Fibonacci vardı bizim en çok kontrol ettiğimiz. Bunu günlük baza aldığımızda şöyle bir tablo görüyorsun. Tabii ki dipten döndükten sonra en çok yaptığı hareket neydi? Kırmızıya kadar bir temasın gelmesiydi. Yani bu Pi Cycle'da olan aslında ortalama burada da var arkadaşlar. Kırmızıya kadar her türlü giden bir Bitcoin görüyorsun aslında. Dip yaptıktan sonra tabii ki burada da dip geldi arkadaşlar ve kırmızı ortalama şu anda zaten 46 bir seviyelerinde. Yani fiyat bakmaksızın indikatör bazlı bakarsak o noktaya kadar zaten gitmesi gerekiyor. Şimdi burada bir problem daha var. Beyaz ortalamayı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda biz bu beyaz ortalamanın neredeyse yakınına kadar geldik ve burada tutunmamız lazım ki tekrardan tepki alıp yukarıyı hedeflemeye başlayalım. Yukarıyı hedeflemeye başlarsak da tabii ki bizim ilk baştaki hedefimiz 37 binler gözüküyor. Bu da gayet yeterli bir seviyedir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay daha var burada aslında. Bakın burada tepe sinyali geldikten sonra bir kere daha tepe yapılıyor. Sonra burada dip sinyali geldikten sonra bir kere daha dip yapılıyor. Yani burada tepe ve dip sinyalleri ilk defa yanılmış oluyor. O yüzden kırmızı ortalamaya gitmek zorunda asla ve asla değil. Ama yeşil ortalamaya kadar gitmesini bekler misin? Evet, bunu gerçekten bekleyebilirim. Çünkü zaten geçmişte her zaman yeşile kadar gitti ama kırmızıya da her zaman gitti. Bu sefer kırmızıya her zaman gitmek zorunda değil ama yeşile bir kere daha temas gerçekten Ağustos ayında bekleyebilirim. Onun dışında zaten söyleyeceğim fazla söz yok. Petrol tarafının düşen trendten çıkması tabii ki korku salmaya başlayacaktır piyasalara. Sayın dostlarım, dikkatli olmak lazım. Şu andan bazı duyurular da yapayım sizlere. Arkadaşlar önümüzdeki ay MEXC borsasında bir etkinliğe zaten başlarız. Önceden veya sonradan kaydolanlar fark etmez. Herkes etkinliğe dahildir. Buradan zaten aşağı linkleri bıraktım. İsteyen gelsin veya gelmesin size kalmış bir olaydır. Tabii ki avantajları var kanalın. Bir anda durup dururken para gelmeye başlıyor hesabınıza hacim yarattığınız kadar. Onun da duyurusunu ilerleyen vakitlerde yaparım. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Faiz kararından sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.